Merhaba, bu videoda Apple Watch Ultra 3'teki yenilikler ile yeni özellikler arasındaki farkların neler olduğunu anlatacağım. Apple Watch Ultra 2 ile karşılaştırıldığında tamam, şimdi bazı önemli ve belirgin farklılıklar var elbette. Bunların hepsini detaylı bir şekilde açıklayacağım. Karşımda Ultra'yı görüyorsunuz. 3. Ve başlayalım. Elbette ekran, çünkü Apple Watch'unuzda en çok gördüğünüz şey kesinlikle bu. Ekrandaki yeni şey tabii ki hala 3000 nite kadar tepe parlaklığa sahip. Hala her zaman açık retina ekran. Birazcık daha iyi bir çözünürlüğe sahip ama fark neredeyse hiç hissedilmiyor. Bu yüzden size rakamları bile söylemeyeceğim çünkü gerçekten önemli değiller. Sadece birkaç piksel farkı var. Ayrıca yine 49 milimetrelik titanyum kasaya sahip. Ama asıl fark geniş açılı OLED ve geniş açılı OLED'in size sağladığı şey şu. Tabii ki daha iyi izleme açıları ve zaten OLED her zaman iyi izleme açılarına sahiptir. Yani bu telefonda endişeleneceğim bir şey değil ama bir saatte örneğin bazen bisiklet sürerken elinizi tam olarak göremediğiniz durumlar oluyor. Saatin kadranını tam karşıdan göremiyorsunuz. Bu durumda daha iyi olacak çünkü sadece daha parlak. Yani ekranın kendisi daha parlak değil ama farklı izleme açılarında. Tabii ki 0 dereceden farklı olarak o parlaklık azalmaz, daha karanlık görünmez. Yani bu gerçekten iyi bir değişiklik. Ve ekrandaki bir diğer değişiklik ise LTPO3. LTPO3 örneğin şu anda açık tuttuğum Always On Display kullanmanıza olanak tanıyan bir teknoloji. Görüyorsunuz ki bir nevi saatin kadranının basitleştirilmiş bir versiyonu değil mi? Ve saniyeler aslında çok akıcı gitmiyor çünkü ekran her bir saniyede bir yenileniyor. Yani burada bir hertz, saniyede bir kare var. Ekrana dokunduğumda standart saat kadranına geçiyorum. Şimdi görebilirsiniz ki tabii ki çok daha yüksek bir yenileme hızına sahip. Ve saniyeler akıcı bir şekilde ilerliyor. Her şey düzgün.
Saati kullanabiliyorum. Ama kısa süre sonra tekrar Always On ekrana dönecek. Bu da daha az hertz kullanıyor ve daha düşük bir yenileme hızına sahip. Daha iyi enerji verimliliği sağlamak için. Yani her zaman açık ekran modunda olsa bile pilinizi o kadar hızlı tüketmiyor. Bu da gerçekten kullanışlı. Ve LTPO3 ile LTPO3 arasındaki fark temelde izleme açıları ve enerji verimliliği, yani yeni teknoloji sadece daha iyi. Şimdi farkların bir sonraki bölümüne, yani bağlantıya geçelim. Ve şimdi bağlantı konusunda iki farkımız var. Öncelikle size 5G'den bahsedeceğim. Bence Apple Watch'ta 5G olması gerçekten iyi bir özellik. Tabii ki internet hızlarını tam olarak kullanamayacaksınız ama unutmayın, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde 3G kullanımdan kaldırıldı. LTE de muhtemelen bir noktada kullanımdan kaldırılacak. Ne zaman olacağını tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen birkaç yılımız, hatta belki 10 yıldan fazla zamanımız var. Tam emin değilim ama biraz zamanımız var. Fakat belki de LTE'nin eskisi kadar iyi olmadığını zaten fark etmişsinizdir. Bu yüzden saatinizde 5G'ye bağlanabilmek gerçekten harika. Ve şimdi bağlantınızla ilgili bir diğer konu ise uydu bağlantısı. Apple birkaç yıl önce iPhone'larda uydu bağlantısını tanıttı. Yani herhangi bir GSM şebekesi olmadığında, mobil ağınız olmadığında bile acil durum kişilerinize ulaşabilir veya acil bir arama yapabilirsiniz. Bilirsin 11 Eylül ya da her neyse ama uydu aracılığıyla. Bu yüzden artık Apple Watch'a geliyor ve ağ bağlantınız olmasa bile ücretsiz olarak uyduya bağlanmanızı sağlayan Ultra 3'te de mevcut. Büyük ihtimalle GSM Plus hücresel versiyonunda mevcuttur. Ama evet, en azından orada. Şimdi bir diğer konu da çipteki fark. Apple Watch'ta yeni bir çip var. S10. gündeyiz. Eskiden S9'du. Ve bunlar hakkında resmi olarak çok fazla fark bilmiyoruz. Ama enerji verimliliği açısından daha iyi olduğunu varsayıyorum. Çünkü aslında pil bahsetmeye çalıştığım bir sonraki konu. Önceki nesilde 36 saate kadar standart kullanım süresi bulunurken şu anki versiyonda 42 saate kadar standart kullanım süresi bulunuyor ve bu pilin daha büyük olduğunu gösterebilir. Ama düşük güç modunda her iki nesilde de 72 saatlik kullanım süresi var. Bu da bana göre çipin daha Enerji verimli olduğunu ya da ekranın LTPO3 ile daha enerji verimli olduğunu ve buna benzer şeyleri gösteriyor. Tabii ki pil artırılmış olabilir ama aslında önemli olan kısım çip, ekran ve benzeri şeyler. Pil demişken bahsetmek istediğim bir diğer şey sanırım bu 7. madde oluyor: hızlı şarj. Tabii ki her iki nesil de hızlı şarjı destekliyor fakat önceki modelde sıfırdan %80'e kadar şarj yaklaşık bir saat sürüyordu. Biliyorum bazıları için sıfırdan %80'e kadar ölçmek garip bir ölçü gibi gelebilir. Ama bunun nedeni Apple'ın %80 pil doluluğunun üzerinde şarj hızlarını hızlıca düşürmesi. Bu da pil ömrünü korumak için yapılıyor. Ve bence bu harika. Çünkü biliyorsunuz sıfırdan 100'e kadar aynı hızda şarj etmek pil ömrü açısından pek iyi değil. Bu yüzden buna bir itirazım yok. Ama eskiden sıfırdan 80'e bir saat sürüyordu. Şimdi ise sıfırdan 80'e 45 dakika sürüyor. Yani bu yaklaşık %30 ya da %25'lik bir iyileşme sanırım. Yani harika. Ayrıca 15 dakikalık şarjla 12 saate kadar kullanım sunduğunu da belirttiler. Bu Apple Watch'unuzu sadece 15 dakika şarj ederek 12 saatlik normal kullanım elde edebileceğiniz anlamına geliyor. Normal kullanım ve standart kullanım. Daha önce ne dediysem sadece. Yani Apple Watch'unuzu normal şekilde takmak, belki biraz egzersiz yapmak ama sürekli egzersiz yapıyorsanız tabii ki tüm pil süreleri azalacaktır. Eğer sürekli arama yapıyorsanız, eğer şey kullanıyorsanız neydi adı? Hatırlamıyorum. Şeydi, evet, telsiz miydi? Evet, eğer telsiz özelliğini kullanıyorsanız bu da süreleri ve benzeri şeyleri azaltacaktır. Ama genellikle 15 dakikalık şarj size 12 saatlik kullanım sağlar. Bu da harika. Şimdi o ekrana geri dönersek, daha önce de söylediğim gibi şimdi çok küçük farklara geliyoruz. Eskiden 410'a 502 pikseldi. Şimdi ise 422'ye 514 piksel oldu ki bu aslında tabii ki çok büyük bir fark değil. Kasa boyutu tamamen aynı kalmış durumda. Çerçeve de tıpkı eskisi gibi aynı ve ayrıca tasarımda da gözle görülür ufak bir fark bulunmaktadır. Önceki modelde doğal renkte 61,4 gram, siyahta ise 61,8 gramdı. Şimdi yeni modelde de siyahta 61,8 gram ama doğal renkte 61,7 gram.
Ve tüm değişiklikler bunlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.